Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Adobe Photoshop programında fotoğrafa güneş efekti uygulamayı göstereceğim. Bu efekti uygulamamız için bir tane fotoğraftan yardım almamız gerekecek. Bu fotoğrafın linkini aşağıda bulabilirsiniz. Fotoğrafımız bir güneş fotoğrafı. Bu fotoğrafı Photoshop'ta görselimizin üzerine gönderiyoruz. Ardından ufak bir ayarlama yapıyoruz. Daha sonra ayarlamaları yapacağız. Örneğin şu açıdan gelsin istiyorum. OK diyorum. Ardından karışımlarımızdan normal değerleri screen olarak değiştireceğiz. Screen siyah kısımları fotoğraftan atar. Sadece oval kısımlar kalır, şeffaf kısımlar kalır. Ardından bir ayarlama yapalım fotoğrafa. Evet, bu açıdan gelsin. Şurada bir fazlalık var. Bu fotoğrafa göre değişebiliyor. Bazen güzel duruyor, bazen durmuyor. Ben bugünlük değiştireyim. Öncelikle fotoğrafımızı bir kere ekrana sol tıklıyoruz. Gelen soruyu OK diyoruz ve akıllı objeden çıkartıyoruz. Ardından fazlalığımı ben böyle kaldırdım. Sonra boyutunu biraz büyütebilirim. C T R L T, Kontrol T yapıyorum. Ve Shift'e basarak bir elim Shift'te bir elim mouse'da şöyle bir büyütme gerçekleştirebilirim. Evet. Güzel durdu bana göre. Beni dinlemiş olduğunuz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Herkese iyi günler dilerim.